Sevgili dostlar, yeni bir videomda sizlerle buluşmanın keyfiyle hepinize sağlıklı iyi haftalar diliyorum. on Kasım'da ölümsüzlüğünün seksen ikinci yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet, şükranla anarken kendisine, silah arkadaşlarına ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli dostlar, geçen hafta Euro'nun ve doların tavan yaptığı bir hafta geçirdik. Daha sonra hafta sonunda ülkede ilginç gelişmeler meydana geldi. En basitinden ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı Instagram'dan istifasını açıkladı. Bu olağan bir şey değildi elbet. Ancak hiçbir haber kanalında bu yer almadı. İstifa etti mi, etmedi mi, asparagas haber mi, doğru mu değil mi, istifa kabul edildi mi belli değildi. Kamuoyu bunları soramadı bile. Birkaç kanalda bunlar e, geçse de sosyal medyada bir iki dolaştı ancak hiçbir yerden ses çıkmadı. Görsel ve yazılı basında tık yok. Ne soru sorabilen muhabir var, ne haber yapan bir yorum, ne basın toplantısında muhataplarına e, yöneltilen bir soru olmadı. Düşünün, bir ülkenin Maliye ve Hazine Bakanı istifa ediyor. Basında tık yok. Türk basınının ne hale geldiğinin bir göstergesidir. Oysa ki muhalefetle ilgili en ufak bir olumsuzluk anında medyaya yansıyor. Hemen bütün kanallar söz birlikçe, birliği yetmişçesinde şu oldu bu oldu falan diye haber veriyorlar. Detayına kadar. Ne garip değil mi? Ben şahsen garip görüyorum. Ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı istifa etmiş. Ülkede çıt yokken dünya basını Türkiye'deki bu garip biçimdeki istifayı bir önceki günde Merkez Bankası Başkanı'nın on beş ay sonra görevden alınarak eski Maliye Bakanı'nın getirilmesini haber yapıyor. Kendi haber kanallarında döndürüp duruyor ve yorum yapıyorlar.
yirmi sekiz saatlik bir süre geçiyor. Hala bir muamma, ses yok. Bakan ortada yok. Açıklayan yok. Ama o arada buna en güzel cevabı piyasalar veriyor. Piyasalara bir bakıyorsunuz. on T L üzerinde olan euro dokuz yüz yetmiş beşlere düşüyor. dokuz T L olan dolar sekiz kırk beşlere geriliyor. Neyse, aradan yirmi sekiz saat geçtikten sonra Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi bu istifayı yazılı olarak kamuoyuna açıklıyor. Ama gerekçe yok. Bazı aklı evvel gazeteciler televizyonlara çıkmış, açık oturumlarda ahkam kesiyor. Bunda ne var? İstifa etmişse şu olmuştur. İşte şöyledir, böyledir. Olayı kriz haline getirmemek gerekir diyerek olay küçümsemeye çalışıyorlar. Ya gözümüze baka baka bunu yapmayın. Değerli dostlar, bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı hele bir de devlet başkanı damadıysa ve istifasını Instagram'dan açıklıyorsa bu önemli bir haberdir. Bu bir gazeteciliktir. Ülkeyi ilgilendirir, piyasaları ilgilendirir. Ama maalesef bizim gazeteciler efendim bunu büyütecek bir şey yok diyerek ahlaksızca muhalefete, muhalif olanlara hale laf sayıyorlar, yükleniyorlar, saldırıyorlar. Bunun adına da <laughs> gazetecilik diyorlar. Hele bazıları var, parti temsilcisi oldukları halde gazeteciyim diye geziyorlar. İsim söylemek istemiyorum. Kimseye de burada haksızlık etmek istemiyorum. Sonra dönüp her şey normal diyorlar. Kendilerini inkar ediyorlar. Farkında değiller. Yıllar sonra dönüp bu bunları izlemeyecekler mi, bakmayacaklar mı? Bakacaklar. Çocukların yüzüne nasıl bakacaklar? Torunlarına ne diyecekler? Dönüp biz de tarafsızız diye, tarafsız gazetecilik yapıyoruz diye de ahkam kesiyorlar. Yazık. Ekonomi uçuyor. Dünya bizi kıskanıyor. Her şey güzel vesaire vesaire. Hamasetler böyle gazetecilik, böyle yorumculuk yapıyorlar. Türk millet de bunu yiyor. Arkadaşlar, Merkez Bankası Başkanı'nın henüz on beş ayda yeniden değiştirilmesi, Hazine ve Maliye Bakanı ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'nın damadı Instagram hesabından istifa etmesi çok normal olarak kamuoyuna takdim ediliyor ya. Ya gerçekten bu normal bir şey değil.
Tabii ki Berat Albayrak asla kendi isteğiyle istifa etmemiştir. Ben buna inanıyorum. Kanaatimce gerçek olan istifasının istendiğidir. İstifası istendiği içindir ki böyle sitemli bir istifa mektubunu bir de Instagram hesabından yazıyor. Bu devlet genelinde görülmüş bir şey değil bana göre. Herkes ne dediğimi anlamıştır umarım. Daha bu konuda fazla bir şey söylemek istemiyorum. Lakin ekonominin bu kötü gidişatından tek başına Berat Albayrak'ı suçlamak asla hakkaniyetli olmaz. Ben en azından öyle düşünüyorum. Ülke on sekiz yıldır nasıl yönetiliyorsa öyle devam ediyor. Zaten Instagram hesabındaki açıklamalarda da enteresan cümleler kullanması ayrı bir muamma. Ne diyor Albayrak? At izi it izine karıştı. Evet, bana göre de doğru ama nerede karıştı, nasıl karıştı onu kendisi açıklar herhalde. Daha önemlisi hak ve batılı ayırt etmenin zorlaştığı bir çetin zamanda. Şimdi hak ve batılı ayırt etmenin zorlaştığı böyle bir çetin zamanda. Yani şimdiki zamandan bahsediyor. Ve sonunda ne garip, neye bağlıyor işi? Allah sonumuzu hayretsin. Herhalde sonumuzu derken Türkiye Cumhuriyeti devletini ve milletini düşünüyordur. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Aynı dileklerde ben de bunu, Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi bu ifadeleri kim nasıl yorumlar bilmiyorum ama ben hiç de iyi yorumlamıyorum dersen sanırım yalan söylemiş olurum. Ben iyi yorumlamıyorum. Ciddi şeyler olduğuna inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar, iktidarı kayıtsız şartsız şekilde desteğini esirgemeyen ortağı M H P lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin başlattığı askıda ekmek kampanyası çok önemliydi. Daha önceki videolarımda da söyledim. Askıda ekmek kampanyasını başlatan Sayın M H P lideri Doktor Devlet Bahçeli bir mesaj vermiştir o kampanyayla. Bu mesajı kime ve kimlere verdiğini ben şahsen tahmin edebiliyorum veya biliyorum. Ama asıl değerlendirmeyi kamuoyuna bırakmıştım. Şimdi bu mesajın kime verildiğini, neden verildiğinde ben yine kamuoyuna veriyorum. Her ne kadar Sayın Devlet Bahçeli bu kampanya geleneğimizde vardır demişse de bunun altında ciddi bir mesaj olduğuna inanıyorum.
Şimdi bunu da sizin takdirinize bırakıyorum elbette. Lakin askıda ekmek kampanyasına muhtaç bir yığın vatandaşımız çoğalmıştır. Bu çoğalmışsa kimse ülkede bunlar normal deyip geçemez. Ve biz de normal deyip geçemeyeceğiz. Demeyeceğiz. Normal mi deyip geçeceğiz? Hayır, normal değil. Emekli, asgari ücretli, işçisi, çiftçisi, esnafı, memuru doğalgaz faturalarını ödeyemeyecek hale gelmiş, kiralarını ödeyemeyecek hale gelmişse duyarsız kalıp bunlar normal mi diyeceğiz? Elbette ki demeyeceğiz. Evine ekmek götüremediğini söyleyen vatandaşa bunu abarttığının söylenmesini normal mi karşılayacağız? Bakın işsizliğin iki bin yirmi on Kasım'da yapılan açıklamaya göre Ağustos iki bin yirmi ayına göre yüzde on üç onda otuz dört olduğu belirtilmiş. Ki bu oran geçen yıl aynı aya göre yüzde on dörtmüş. iki bin ikide ise düşünün işsizlik oranı yüzde on virgül on dört idi. Şimdi bu işsizliği oranlarını, işsizlik oranlarını e, biz normal mi diyeceğiz? Tabii ki normal değil. Merkez Bankası Başkanı on beş ayda ikinci defa görevden alınıyor ki bu başkan Hazine ve Maliye Bakanı neredeyse kankası olduğu biliniyor. Yani Berat Albayrak'ın kankası olduğu biliniyor, söyleniyor. Ve tüm teamüllere rağmen böyle göreve atanırken yine aynı teamüller çiğnenerek görevden alınma normal mi diyeceğiz? Merkez Bankası Başkanlığı'na Merkez Bankası geleneğinden gelmeyen, tamamen siyasi bir kişiliğe sahip ve daha önce Maliye Bakanlığı yapmış birinin atanmasını normal mi diyeceğiz? Peki nelere anormal diyecek bu gazeteciler, anlamadım. Her şey normal, anormal olmayan hiçbir şey yok. İnsan biraz utanır ya. Böyle önemli konular bir yerlerden icazet almadan haberleştirilmemesinden ne zaman vazgeçecekler? Veya gördükleri hakikatleri ne zaman söyleyecekler? Bunlar ölüp can verdikten sonra tövbe haşa bunlar Allah'a da yalan söyleyecekler. Ama orada öyle bir şey yok. Orada hakikati söyleyecekler, hesap verecekler. Böyle gazetecilik, böyle habercilik olmaz.
Bakınız dostlar, Şubat Ocak'tan iyi olacak, Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan, Haziran Nisan'dan iyi olacak diye diye Türk lirası yüzde altmış değer, değer kaybettiğini unutmuşuz gibiyiz. Bundan bahsetmiyorlar. Bundan da sorumlusu muhalefet diyecekler utanmasalar. Diyorlar da zaten. Bazıları diyor. Tüm ülkelerde Merkez Bankası bağımsızdır. Merkez Bankası'nın bağımsız olmasının gerekçeleri vardır. Ekonomide kurallardan bir tanesidir. Güven meselesidir. Ha ülkemizde de Anayasa Mahkemesi, şey, özür dilerim, Anayasaya göre Merkez Bankası bağ, bağımsızdır. Hatta Merkez Bankası kanunu mevcuttur. Değerli dostlar. Ama ne yazık ki bu istisnada ortadan kaldırıldı. Ve bir genel müdürlük gibi artık atama yapılıyor Merkez Bankası'na. Bu da piyasalarda güven vermiyor elbet. Şimdi buna normal mi diyeceğiz? Bizlere okulda iktisat derslerinde bunlar öğretildi. Acaba bunlar mı değişti, bizim haberimiz yok. Ekonominin belli kuralları var. Düşük faizle hiçbir zaman enflasyonla mücadele olmaz. Kimse kimseyi kandırmasın. Ülkede yaşanan anormal birçok şey artık normal görmeye başlıyoruz. Eğer bu normal görünmeye başlamışsa hiç iyi yolda değiliz. Bu bunun göstergesidir. En azından ben böyle düşünüyorum değerli dostlar. Merkez Bankası Başkanı'nın A B seçimlerinden hemen A B seçimlerinden önce özür dilerim, Merkez Bankası Başkanı'nın A B D seçimlerinden hemen sonra hiçbir gerekçe gösterilmeksizin böyle bir şekilde görevden alınmasının, Hazine ve Maliye Bakanı'nın aniden sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile istifasının, zaten iyiye gitmeyen ekonominin iyice kötüleşmesinin bir göstergesi olduğunun e, kanıtı değil mi? Bana göre bir kanıtlardan bir tanesidir. Her şey yolunda gitse bunlar olmayacaktı elbet. Demek ki bir şeyler var. Ekonominin uçtuğunu söylendiği bir zamanda bunlar olma, bunların olması akla alır, akıl alır gibi değil. Bunu kimseye inandıramazsın. Madem ekonomiyi, her şey yolunda, o zaman bu değişiklikler, bu istifa, bu muamma neden yaşanıyor? Bunun, bunun da bir cevabı olması gerekir.
Bakın dostlar, iki bin on bir yılının Kasım ayına gittiğimizde görüyoruz ki Halk Bankası'na yeni bir genel müdür atanıyor o zaman. Bir genel müdür yardımcısı atanıyor, özür dilerim. Hazine yönetimden sorumlu genel müdür yardımcısı. Yani genel müdürden sonra gelen ikinci adam. Bu genel müdür yardımcısı iki bin on altı yılı Haziran ayına kadar görev yapıyor. iki bin on altı yılı Haziran'ında kadar görev yapan bu genel müdür yardımcısı kim diyeceksiniz? Evet, işte bu genel müdür yardımcısı Murat Uysal'dır. Yani on beş ay önce Merkez Bankası Başkanlığı'na, yani Murat Çetinkaya'nın yerine atanan Murat Uysal. Yani A B D seçimlerinin hemen ardından Cuma günü acilen görevden alınan Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal, Zarrab'ın Halk Bankası ile yaşanan ilişkilerin geliştiği o dönemde Halk Bankası'nın Genel Müdür Yardımcısı, hazineden, hazineden sorumlu, bankanın hazinesinden sorumlu iki numaralı adamı. Şimdi bununla bir bağlantı kurduğunuz zaman akla başka şeyler de geliyor. Bu konuda fazla yorum yapmak istemiyorum değerli dostlar. Şimdi Berat Albayrak'ın istifasına gelen birçok spekülasyonlar yapılıyor. Yapılmaya da devam edecek. Ama kimse bir şey yazamıyor, çizemiyor, söyleyemiyor. Söylense de inanılmaz. Bunun asıl gerçeği ortaya çıkmasında muhatapları konuştuğu zaman bilinecektir. Bazı kaynaklar bütün bu olanları A B D seçimindeki sonuçlara göre yapıldığı yazıp çiziliyor dış basında. Birçok şeyler de yazılıyor. Ama içeride bu konuda yazı yazacak, yorum yapacak pek kimse yok. Zaten olması da beklenemez. Dolayısıyla dostlar, önümüzdeki günlere nasıl bakacağız bilmiyorum ama önümüzdeki günler nelere gebe tahmin etmek mümkün değil. Görünse de bazı tahminleri yapabiliyoruz. Umuyorum ve diliyorum ki ben yanılırım. Her zaman bunu söylüyorum. Ülkem kazanacaksa varsın ben yanılmış olayım. Ülkem kazanacaksa varsın benim yaptığım yorumlar veya tespitlerim yalan çıksın. Hiç önemli değil.
Onun için umuyor ve diliyorum ki bizler yanılırız, ülkemiz daha iyi günler görür. Bu arada değerli dostlar, Azerbaycan'ı ve kardeşlerimizi kutluyorum. otuz yıldır işgal altındaki Karabağ Ermenilerden geri alınmıştır. otuz yıldır Minsk grubunun savsakladığı Karabağ konusu nihayet çözülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin rolünü de burada unutmamak gerekir. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Verilen şehitlerin için Allah'tan rahmet diliyoruz. Kafkasya'da barışın sağlanması için güzel bir birliktelik oluşturulacaktır. Buna inanıyorum. İktidarıyla, muhalefetiyle kardeş Azerbaycan'ın yanında yer almamız çok önemliydi. İşte bu birlik ve beraberlik her zaman her konuda olması gerekir. Ülkenin menfaati için her zaman birlik ve beraberlikten yana olan herkesi minnetle anıyorum. Ancak birbirimizi dışlamadan, birbirimize hakaret etmeden, birbirimizi fikirlerini yok saymadan bu birlik, beraberlik oluşmaz değerli dostlar. Birlik için mutlaka istişare gerek, dinlemek gerek ve birlikte hareket etmek gerek. Azerbaycan'ı bir kez daha kutluyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımla sağlıklı, mutlu ve umutlu yarınlar diliyorum. Abone olmayı unutmayınız derken başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu ve umutlu kalın değerli dostlar.